Hepiniz hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Omno oyununa devam edeceğiz. Bu arada Emir kardeşim güzel yorumun için çok teşekkür ederim. Hemen oyuna başlayalım arkadaşlar. The Gate bölümü burası. Bir önceki bölümde The Rift'in level 2'sini oynamıştım. Şu anda The Gate bölümünün muhtemelen birinci levelini oynayacağım. Diyorsunuzdur belki abi tek seferde oyna bitir oyunu falan diye. Arkadaşlar uzun sürüyor. Vallahi oyun <laughs> uzun sürüyor oynaması benim için. Yani bir 10 dakika yayınladığım yeri aslında 1 saat bazen 1,5 saat falan oynamış oluyorum. Bazı bulmacalarla bayağı uğraşıyorum yani. Çözemediğim yerler oluyor. O yüzden mazur görün. Evet, başladık şimdi The Gate bölümüne. Yani çöl bölümündeyiz arkadaşlar. Sörfümüze şöyle atlayalım. Şöyle, hatta şöyle de gidebiliriz. Ya unutuyorum bazen özellikleri kullanmayı. Şöyle çat, hop çat, şu şekilde gidelim. Bakalım bu bölümde ne kadar, nereleri açabileceğiz? Ne hızlı açabileceğiz? Umarım hızlı hızlı oynayabiliriz. Evet, şöyle teleport özelliği aldık. Aha, E'ye basınca arkadaşlar teleport oluyor. Güzel bir özellikmiş bence. Şimdi şuradan şuraya bir hop atlayalım. Düşmeyelim ya. Hop düşme. Aşağıya düşeceğim diye zannettim. Heh, şöyle hop buraya. Şimdi yukarıya çıkalım bakalım. Şöyle shift. Heh, şimdi buradan şuraya bir uçalım. Hop buraya geldik. Buradan da oraya sanırım. Uuu, çok iyi ya. <laughs> Bir de buraya geldik. Gördüğüm her yere atlıyorum şu anda. Bakalım çözeceğiz arkadaşlar. Geldik bir yere. Şimdi dokunalım bir şeye. O burası açıldı. Bakayım. Aa, oraya gidiyorum. Şuraya gidiyorum. Git. Yapıştır. Hop buradayım. Hop oradayım. Evet, güzel. Basalım şimdi. Çölde sörf yapalım asamızla. Güzel bir özellik gerçekten. Evet. Hop. Çarpma. Dön şöyle. Oo, bir yaratık var burada. Çöle farklı bir yaklaşım getirmiş oyunun yapımcıları. Çöl ve develer şeyini, kombinasyonunu değiştirmiş. Gördüğünüz gibi çölde ejderhalar olabiliyormuş arkadaşlar <laughs> demek ki. Onun için teşekkür ediyorum oyunun yapımcılarına. Şimdi devam edelim. Hop şuraya atladık. Hop buraya atladık. Şimdi burada bir şey açacağız. Nerelere gideceğiz bakalım. Şimdi ben direkt basayım. Hop bir şey alıyor. Bir şey oluyor. Oraya gideceğim. Çat. Bastım. Hop buraya geldim. Şimdi şöyle bir yürüyelim bakalım ya. Aha. Neymiş burası? Kavulta Kanyon. Burası Kavulta Kanyon'uymuş arkadaşlar. Şu taşları toplamak istiyorum. Aa, yaratıklar falan var. Çok tatlılar ya. Ha, basayım şöyle, ver bakayım bana taşlarını. Hop. Sağ ol. Yoga yaptığımız yer. Burayı bu sefer en son yapmayı düşünüyorum. Yani hani tamamlamış mıyım falan diye. En son yapacağım. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi burada bir açalım bu kitabeyi.
Evet, kitabımızı açtık. Devam edelim. Önce şunları toplayayım hatta. Bakayım şurada da varmış. Sen de ver bakayım. Güzel kaktüs kardeş. Heh, şöyle. Başka var mı? Bir şey geçti bu arada, ne? Bu ne ya? Gel buraya bakayım. Bir dakika sen. <laughs> Az önce taşını aldığın mısın sen ya? Ana şuna bak. Gidiyor. Bunlar bu ne? Gel bakayım. Şöyle. Sen de ver. Ha? Aa kapandı. Aa kapandı. Bunlar vermiyorlar. Şu. Şunu alayım tabii. Taş zaten bu normal. O taşı kırdım aldım. Şunu mouse'un sol tıkıyla. Ha böyle yapmak gerekiyormuş bunlara bak. Bu veriyor herhalde değil mi? Sen veriyorsun. Senden az önce de aldım. Sen yufka yüreklisin, hemen veriyorsun. Sağ olasın. Aa burada şey var. Onu da açayım hemen ya. Bunların sırası falan yok nasıl olsa. Ben şunu açayım ya. Hop. Şöyle bir taşımızı açalım. Ne olur ne olmaz. Ha, tamam güzel. Açtık. Şu yukarıda da bir şey görüyorum. Uuu, bayağı dolu bir bölüm arkadaşlar. Şimdi şurayı hemen açıyorum. Şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Hop hop hop. Zıpla zıpla. Şöyle geç karşıya. Heh. Hop şuraya geç. Şimdi şuradan bizi teleport et. Hop fırlatıyor. Buradan da oraya basıyoruz arkadaşlar. Tak buraya geçtim. Güzel. Şimdi iyi bir yerdeyiz. Şimdi şurada bir şey var alacağımız. Onu da alalım. Tak. Güzel. İkinci kilidi de açtık arkadaşlar. Şimdi şu aşağıya bir yapıştıralım kendimizi. Geldik buraya. Şöyle bir etrafa bakalım. Orada bir şey mi var? Yani almadığım bir şey. Şu kitabeyi herhalde ben almadım. Gözüküyor çünkü. Evet. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun. Arkadaşlarınıza bahsedin. Alp Sanat ailesini genişletelim. Daha da büyüyelim. Videoları beğenin. Önerilmeye çıksın videolarımız. Evet, şimdi şuradan geldim. Şuraya atladım değil mi? Buraya atlamıştım. Taşlardan bir alayım bakayım. Çok büyük bir yer ya. Burada insanın kendini kaybetmemesi işten bile değil yani. Şu arkadaki şeyi gördüm. Hemen ona gideceğim. Şundan bir alayım da bir enerji toplayalım. Şöyle güzel sağlam. Heh, zıpla. Şurada. Devam edelim bakalım. Orada bir yer gördüm. Oraya gideceğim. Ama şunları da almak istiyorum yani. Şu yürüyen şeyler var ya. Sen ne yapıyorsun ya? Yürüdün az önce. Gördüm yürüdüğünü. Ver bakayım. Ver. Heh, sen de ver. Sen zaten taşsın herhalde sadece. Heh, kırıldın verdin. Ama seni az önce yürürken gördüm. Gel bakalım devam edelim. Şimdi şu ağaca da. Aga sen de ver be. Heh. Meyveleri ver bize. Bakalım şu tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar. Abi bir dakika, şu kaktüslerden de almak istiyorum. Acayip ya bunlar. Şuna bak kapandı. Ben gelirken niye kapanıyorsun? Hayırdır? Şimdi şunu da alalım.
Güzel, değişik bir oyun ya. Hoşuma gitti benim. Ha, şöyle hızlı hızlı yürüyelim. Nerede? Şurada. Ha. Şimdi şey yapacağımız, açacağımız yer nerede? Ha, şuna dokunacağız. Açıyoruz tak diye. Hemen oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar da süreli. Şöyle geçtim. Hop. Buraya geldim. Şuraya bastım hemen. Tak, buraya geldim. Şuraya mı gideceğim? Evet, orada bir şey. Ha, şuradan gideceğim. Tamam. Hep böyle teleportla giderim <laughs> diye düşündüğüm için. Ha, şimdi buraya atlarım değil mi ya? Ha? Şöyle atlarız abi. O kadar da değil yani. Hep sopayla mı yapacağız işlerimizi? Ama burada sopayla yapacağız. Ha, şuraya da hop geçtik mi? Bir tane daha aldık. Şimdi şuraya böyle atlarız ya. Hop çat. Ne oluyor? Tamam. Tamam, açıldı o. Eyvallah da ben inşallah yere düşmemişimdir. Heh, buraya atladık, tamam. Ben atlarken bir anda oraya gösterdi. O yüzden şey yaptım. Şimdi yapmadığımız yerler var mı daha? Bir şey kaldı mı? Şöyle bir kaldırayım. %63 daha var. Daha yapmadığımız yer var. Şurası zaten var. Evet. Şimdi şundan gene sen taş ver bana dostum. Görünce taşları almak en iyisi. Gördüğümüz taşları gene alalım yani. Şimdi teleport yerleri de gözüküyor. Bayağı teleport yeri var şu anda. Şurada bir yer açıldı az önce. Onu gördüm. Okey. Şimdi şurayı açalım. Tak. Gidelim hemen. Şuraya doğru hemen gidelim, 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 gidelim. Hop. Buradan vurduk. Hop. Buraya geldik. Okey. Ay. Yere düştüm ya. Allah Allah. İyi gidiyordum bak. Bu oyunda düşmemiştim bayağı. İyiydi. Şimdi düştük. Neyse. Tamam. Dert değil. Düşe kalka devam edeceğiz. Sen vermedin. Niye vermedin? Bir şey yok mu sende? Ver. O bayağı varmış hem de ya. Sen de ver aga. Tamamdır. Güzel. Hızlı hızlı yürüyorum hem bunlarla. Burası çok hızlı olması lazım çünkü taşlar hemen bir anda. Şimdi şuradan hop. <laughs> Altında kaldım ya. Şu uça gelelim şöyle. Hop senin üstüne. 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 Oh. Tutturdum bu sefer. Evet. Şimdi burayı da açtığımıza göre ne yapıyoruz? Bakalım. Şöyle bir düşmedik. Heh, bu sefer düşmedim. Şu karşıda bir teleport yeri görüyorum. Oraya gideceğim. Şurada çukur gibi bir şey var. Ne burası? Burada bir şey var mı? Var. Aa, aynen. Şöyle düşelim çubuğumuzla. Tamam, burası da iyi. Şunu da alalım. Ver bakalım dostum. O gene enerjimiz yerinde. Gene taş gibiyiz. Şimdi buradan açıyoruz burayı.
Oo, evet. Devam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi şöyle vuralım sopayla. Ha, şurada bir şeyler var. Ha, şu yukarıda var görüyorum. Ha, oraya çıkılıyor mu şurada? Çıkılır herhalde ya. Burası ne? Aynen şurası. Bayağı bildiğin. Aa. Kaktüs oynuyor. Kaklutulus. Evet, Kaklutulus'muş. Bu taş vermez herhalde. Koca şey bize taş mı verir? Şimdi şuraya doğru hop atlayalım. Bunu da alalım dostlar. Evet, bunu da aldığımıza göre bayağı bir şey yaptık. Şöyle bir yapayım. 89 diyor. Yapmadığım şeyler hala var gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir devam edeyim bakayım şu tarafa doğru. Tutun. <laughs> Ya yere yapıştım ya abi. O kadar. Niye yapışıyorum yere böyle ben? Şu taraftan sanki... Aa, oraya ne? Oraya teleport mu olunuyor? Ne var? Şey çıktı az önce. Heh. Oraya geçtim. Nereye geldim bilmiyorum. Geldim ama. Heh. Bir dakika. Hemen şuraya doğru. Bir dakika arkadaşlar. Şu karşıda bir şey mi var? Evet, bir şey var. Şimdi şöyle bir gelelim. Buna bir vuralım. Tık. Şimdi şöyle şuna da bir vuralım. Tık. Tamam. Şuradan şuraya çıktık. Buradan buraya atlayalım. Tamam. Buradan da aşağı düşecektim az daha ya. Şimdi bundan alalım bu ateşimizi abi. Aldık. Gidelim şurayı yakalım. Ateşini yaktık. Sonra gel buraya abi. Buna bir daha vur. Bir daha vur. Tamam. Bu ateşi bir daha bundan alıyorum. Değil mi? Hop buraya. Şimdi buraya geçiyorum. Buraya da geçtiğim zaman ateşi buraya getirmiş olduk enerjiyi. Bunu yaktık ve buradan bir yol bize gösterdi en azından. Şimdi şuraya bir gidelim. Şuraya bir teleport olalım. Burada bir şeyler daha var sanırım. Yapmadığım şey mi var benim? Görmediğim bir şey var sanırım ama ney, ney, ney. Ney, ney, ney. Şurada beyaz bir şey görüyorum ya. Şu ileride. Ama teleport noktası da olabilir ya, kafamı karıştırıyor o yüzden. Aa, şurada kitabe var. Onu açmamışım. Tamam, birazdan açacağım onu. Okey. Şimdi burada ne yapacağız? Burayı açtık. Şuraya bir gidelim. Tak, oraya bir gidelim. Tamam. Şimdi burada da gene kendimize yol açmamız lazım. Şöyle asamızı atlayalım. Şimdi şunu itelim şöyle. Vur şöyle bir. Bir daha vuralım. Tak. Güzel. Bir daha vurayım mı? Aynen, anca şimdi şey olacak. Şu köşeye bir daha vur. Bu köşeye bir daha vur. Taşın şurada olması lazım. Şöyle. Çünkü bu taşla kendimizi buradan geçiş yeri ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani geçeceğiz buradan. O kadar. Şuraya geçeceğiz. Çok uzakta kalmaması lazım. Atlarız herhalde bu seviyeden. Okey. Şimdi şu karşıya bir daha teleport ediyorum kendimi. Tak. Oradan da bir daha şuraya. Çok süper. Teleport olayına bayıldım yani. Şöyle geldik. Tamam.
Şimdi bu tarafta da evet. Buradan oraya atlarım diye düşünüyorum. Atlarım ya. Hop çat. Evet. Hop çat. Evet. Şimdi şurayı da açalım. Şuraya da gelelim. Açalım abi. Tak, ona da geldi. Yol açıldı şu anda baba. Yolumuz açık. Orada bizi ejderha da bekliyor. Büyük ihtimalle o ejderhayla gideceğiz. Şimdi yol açık ama ben başka bir şey yapmak istiyorum. Şu kitabeyi almak istiyorum. Şuraya bir geçeyim. Tak diye. Tamam mı? O kitabeyi almak istiyorum. Şuradan oraya gidebilir miyim? Gidemem. Nasıl gideceğim oraya? Şu taraftan. O taşı atlayamam. Şuraya atlayabilir miyim? Evet. Oraya geldim. Aa, buradan oraya gider aslında ya. Ha? Başka nasıl olacak? Şöyle hop. Çat. İşte oh. Birazcık sert bir düşüş oldu ama geldik sonuçta. Bunu da alalım. Evet, yazıları aşağıya çeviriyorum arkadaşlar, Türkçesini. O yüzden sıkıntı yok yani. Devam edelim. Nerede? Şimdi yapmadığımız bir şeyler var. Ben şu şeye 94. Gene 94 yapıyorum. %100 yapmak istiyorum. Bir yerde bir şey, gene bir şey yok bir yerde. Şu şeyde oturayım bir. Burada da şimdi bir yogamızı yapalım. Şöyle etrafa bir sinyal verelim. Belki eksik parçayı görürüm oradan. Canyon Master başarısını da kazanmış olduk arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız şimdi. The Gate bölümünün level 1'indeydik. The Gate bölümünün level 2'sini bir sonraki bölümde çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kaldırıyorum asayı. %100. <laughs> Güzel. Evet, bu iyi oldu. Yani şu yönünden güzel oldu. Yani oyunu oynadıkça en azından kendimi geliştirdiğimi görmek benim hoşuma gitti tabii. Şimdi şöyle yapıştıralım abi. Buraya tak diye geldik. Buradan da nereye gideceğiz? Bir yere tak diye gidemedik mi ya? Gidemedik vallahi. Neyse gideriz ya, dert değil. Şöyle o kadar yerleri geçmişiz. Şurada bir yer vardı. Orayı görsem oraya gideceğim. Heh. Teleport olacağım oraya. Ondan sonra karşıya falan şöyle. Oraya teleport olmam lazım. Hadi göster bana. Tah, oraya geldim. Güzel. Şimdi şuraya da teleport olalım. Oh, geldik buraya da. Çok güzel. Evet. Ejderhamıza binelim. Evet, evet, bitirdik, tamam. %100. Kavulta Kanyon %100. Hadi bakalım dostum. Çöle yeni bir soluk getiren ejderhamız. Ejderha diyorum da bu ejderhaya da pek benzemiyor. Değişik bir şey ama. Olsun. Gene en çok ejderhaya <laughs> benziyor galiba. Geliyorum bak. Bak geliyorum. Bak emin misin? Geliyorum bak. Bak geliyorum ha. Ha, indim tamam. Ah. Hadi gidiyoruz.
Süper. Evet arkadaşlar. The Gate çöl bölümü level 1 şu anda oynuyoruz. Güzel manzaralar eşlik ediyoruz birlikte. O iskelet falan var burada. Bayağı da büyük bir şeyin iskeleti var. Güzel. Bayağı bayağı uçtuk ya. Uç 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 uç. Tamam. Ha, bir tane daha varmış. Bunlardan demek ki bayağı var. Kolonileri var bunların. Evet, buraya geldik. Oo. Üf, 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 üf. Ne kanyonmuş arkadaş burası ya. Çok güzel manzaralara tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Çöl manzaraları. Ve buraya geldik. Evet. İndik. Tamam. The Adept şeyini kazandık. Başarısını arkadaşlar. Şimdi şurayı açacağım. Ondan sonra oyunun bir sonraki bölümüne devam edeceğiz. Yani şundan korkuyorum. Oynadığım yer kaybolmasından korkuyorum açıkçası. Şuraya da şöyle bir açayım. Abone olup bildirimleri açmayı, bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.